Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Halk Eğitim Merkezi Müdür Yardımcısı Serkan Öntemel.
Hı hı. Bu yapılan kursla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii. Şimdi bizim kurumumuz Çıraklık Yaygın Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı. Genellikle yetişkin eğitimine hizmet veren bir kurum. Özellikle turizm beldesi olmamızdan dolayı İşkur'la olsun, BOSİAD'la olsun, belediyelerimizle olsun bu tür protokoller kapsamında turizm sektöründe kalifiye eleman yetiştirmek amacıyla açtığımız kurslar var. Bu da kurslardan bir tanesi. Bunun haricinde kat hizmetleri, servis, kalorifer ateşçiliği gibi insanları kalifiye anlamda yetiştirip nitelikli insan gücü oluşturmak ve bir şekilde bu potansiyeli üretmek için çeşitli konularda hizmet veriyoruz. Amacımız da bu. Bodrum Yarımadası'nda biliyorsunuz turizm sektörü çok yoğun bir sektör ki insanlar da birçok alanda bizden hizmet beklemekte. Biz de elimizden geldiğince belediyelerimizle, BOSİAD'la bu tür protokoller kapsamında hedef kitlemizi arttırmak ve yaygınlaşmak istiyoruz. Kurslarımızın da bir tanesi bu. Bu şekilde umarım katılarak, artarak devam eder düşüncesi var. Hayırlısı olsun.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.